Selamünaleyküm. Bu Deatnes denilen itle bir biri bir atıyorduk. Bunu V S ortasında zaman aşımı attılar artık ne bok yediyse. Hani biz attırmadık. D M'lerimi göstereyim şöyle. Hani elemanlarla ilk bile değilim. Yine göstereyim D M'lerimi. <coughs> Hani kimseye yazmadım. Şöyle gireyim. Yetkili bile yok. Tanıdım. Ee, şununla bile ekle diyelim. Hani hiçbirisiyle ekle diyelim D M'im yok. Kimse muta falan atmadı. Kendisi geberdi. Burada sese bakıyoruz. Burada arkadaş zaman aşımı yaptı. Bence kendisi kendisine zaman aşımı attırdı. Hani kendine zaman aşımı attırdı. <coughs> Hani başka bir açıklaması yok. Adam zaman aşımı attıysa benim sikimde olmaz. Hani ben at demedim, bir şey yap demedim. Yani it köpek gibi zaten bunun öncesinde de geberiyorsun. Biz burada ayarla V S'ye girmişiz. Sen ayarla devam etmek zorundasın. Hani bak burada sarsılmaz konuşsun. Kanka öyle değil mi amına koyayım V S kuralları?
İtler gibi ayarla girdiyse ayarla devam ettirecek.
V S sana soruyorum. Öyle değil mi?
Doğrudur.
Doğrudur. Legend sen söyle. Salak orospu çocuğu zaman geçiyor hadi. Demezsen deme, çok da sikimde. Ee, gelelim buraya. Eleman. Bak şimdi. Bir de patlıyor bak. Patlıyor ikinci. Bomba geliyor. yedi saniye combo atmadan yine patlıyor. on dört oluyor. Daha yeni geliyor komboya. Hatta bak. dokuzda gidiyor. <coughs> on altıda yine kesiliyor. Hani yine G G oluyorsun. Geberdin gittin. Hani ölünü dirini her gün birini sikeyim salak orospu çocuğu baş edebileceğini mi sandın? Yarım saatte G G oldun. Bu kadar.